Evet arkadaşlar, burada şu an sistem onların yanındayız. Burada Ünal Turan'ın arkadaşlar kazalı Ferrari'si burada arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi şu an yatıyor içeride. Arka tüpülüzörler. Ünal Turan'ın arabası burada arkadaşlar, kazalı olan arkadaşlar. Burada işte bu şekilde, bu da Murat ustamız burada. Turan'ın sahibi arkadaşlar. Sistem onların sahibi. Burada yapılan işlemlerin hepsi bu şekil. Gördüğünüz gibi sistem burada. Burası bu şekil. Burada bir S2000 var. Kırmızı. İçeride daha çok güzeli var, bir de mavi olanı var. Şu an bir motor yapılıyor buna. Gördüğünüz gibi <clears throat> bu şekil. S2000. Ve bir tane de mavi, siyah, bir siyah da burada var arkadaşlar. Burada yapıyor. Bunu da bir motor yapıyorlar buna. Bunu da göstereyim, bakın motor inmiş aşağıya. S2000. Dehşet bir makine arkadaşlar yani. Hakikaten. Şu an gördüğünüz gibi. En sevdiğim renk kırmızı, bir de mavi. Ama kırmızı biraz daha can alıcı olduğu için herkes kırmızıyı seçiyor. <laughs> Yani.